İnsan mutluluk konusunu düşünmek zorunda olmasa yaşam ne kadar eğlenceli olurdu. Aldous Huxley bilim kurgu romanı Cesur Yeni Dünya'da yazıyor bu cümleyi. Bebekler anne karnında değil, özel ve steril odalarda cam tüplerin içinde oluşmaktadır bu kitapta. Dolayısıyla anne baba, kök, bağlılık söz konusu değildir. Yiyecek olarak tek bir seçenek vardır, o da bütün gıda ihtiyacını karşılayan bir haptır. Duygular yoktur, herkes herkesle ilişki yaşayabilir ve kimse biri bir başkasıyla ilişki yaşadı diye o kişiye içerlemez. Ve evet, bir sosyal sınıf durumu yine vardır ancak hayattan beklenti yoktur. Bu kitabı uzun yıllar önce okumuştum. Doğru hatırlıyorsam aslında sistem bir yerde çatırdadı bu dünyada. Sonuç olarak sanırım doğası gereği insan bir yolunu bulup hayattan beklentiye giriyor bir şekilde.